Yeni bir paylaşımla karşınızdayız. Bugün Yunsa'yı inceleyeceğiz. Yunsa biliyorsunuz ki giyim üzerine faaliyet gösteren bir firma ve ihracat kalemi de olan bir firmamız. Şimdi sizlerle birlikte Yunsa genel hatlarıyla inceleyeceğiz. Yunsa'nın net dönem karına baktığımız zaman yüzde yüz otuzluk bir artış görüyoruz. Tabii ki burada önem verdiğimiz bir diğer konu esas faaliyet karı. yüzde doksan beş oranında bir artış yakaladığını görüyoruz. Aynı zamanda finansal borçlar ve net borcun ne olduğunu da görmek istiyoruz. Dolar bazında bakarsak finansal borçların yüzde dört oranında arttığını, net borcun ise eksiye düştüğünü görüyoruz ve bunu olumlu karşılıyoruz. beş çeyreğe on çeyreğe çıkartarak biraz daha uzun döneme bakmak istiyoruz. Çeyreklik satışlara baktığımız zaman satışların ciddi miktarda arttığını görüyoruz. Çeyreklik FAVÖK'ün de aynı şekilde pozitif ivmelenmenin devam ettiğini görüyoruz. Çeyreklik net kârda da büyümenin aynı çeyreklik satışlar ve çeyreklik FAVÖK gibi olumlu yönde seyrettiğini görüyoruz. Çarpanlardan rakip analizinde değineceğiz. O yüzden burada bir şey söylemiyorum. Net borç bölü FAVÖK oranının ekside olması bize firmanın borçlarını ödeyebilme gücünün olduğunu gösteriyor. Net borç bölü FAVÖK oranını üçe kadar olumlu karşılıyoruz. Fiili dolaşım oranı yüzde kırk iki virgül sıfır yedi. Ödenmiş sermaye altmış milyon, yani altmış milyon lotu var. Şirket bilgilerine geçersek Sürmegöz Tekstil'in ana hissedarı olduğunu görüyoruz. Bağlı ortaklıklarına baktığımız zaman üç tane satış pazarlama, bir tane de tasarım ofisinin olduğunu görüyoruz. Yani ihracat kalemi de olan firmamız. İhracat yapabilmesi güzel, yurt dışına çalışabilmesi güzel. İş daralmanın özellikle bu faizlerin arttığı ortamda iş daralmanın yaşanacağını düşünürsek ihracat yapan firmaların ön plana çıkabileceğini düşünebiliriz. Karşılaştırmalara bakarsak burada hemen hemen herkesin bildiği mavi ile kıyaslayalım. Yunsa sekiz puan almış, mavi dört puan almış. Burada tek tek değerleri görebiliyorsunuz. İşte karlılıklarda, borçluluklarda gibi çeşitli kalemlerde kıyaslamamızı yapıyoruz ve sekiz adımda Yunsa'nın ön planda olduğunu, dört adımda da mavinin ön planda olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada mavi iyi veya Yunsa iyi bir çıkarım yapmak için değil, sadece fikir vermesi amacıyla böyle bir durumu paylaşıyoruz. Takas analizine bakarsak aracı kurumların almış olduğu lotlar bu şekilde. Biz yabancı takas değişimine önem veriyoruz. Yabancı takas değişimine baktığımız zaman lot bazında bakarsak Aralık ayında yabancının hisse senedini aldığını görüyoruz. Kasım ayında çıkmış yabancı, Aralık ayında tekrar giriş yapmış. Ocak ayında ne olacağını yakından takip edeceğiz.
Fon pozisyonlarına bakarsak bazı fonların portföy ağırlıklarını arttırdığını, bazılarının ise portföy ağırlıklarını düşürdüğünü görüyoruz. Rakip analizine bakarsak giyim sektöründe fiyat kazanç oranının kırk bir doksan iki olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinin altı on yedi olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK'ün ise otuz beş on bir olduğunu görüyoruz. Aritmetik ortalamalar bu şekilde. F K'sı en düşükten itibaren sırala dersek Yunsa sekiz sıfır üç F K'sı ile oldukça iyi durumda. Piyasa değeri bölü defter değeri olarak yine aritmetik ortalamanın altında üç on dört. Firma değeri bölü FAVÖK'te de yedi altmış sekizde gayet güzel görünüyor. Rasyo analizine geçtiğimiz zaman cari oranın bir buçuk üzerinde olmasını güvenli olarak görüyoruz. birin üzerinde olmasını olumlu karşılıyoruz. Yunsa'ya baktığımızda kısa vadeli borçlarının bir nokta yedi katı kadar ödeme gücünün olduğunu görüyoruz. Likit oranına baktığımız zaman birin üzerinde olmasını olumlu karşılıyoruz. Nakit oranı, yani firmanın borçlarını alamadığı en kötü şartlarda da sıfır nokta kırk dört oranında nakit olduğunu görüyoruz. Kaldıraç oranlarına baktığımız zaman finansal borç oranının yüzde on bir olduğunu ve gayet iyi olduğunu görüyoruz. Kaldıraç oranında ise yüzde otuz sekiz olarak görüyoruz. yüzde yetmişin altında kaldıraç oranını olumlu görüyoruz. E, finansal borç oranında ise yüzde ellinin altını olumlu görüyoruz. Daha sonra karlılık oranlarına baktığımız zaman öz kaynak karlılığı yüzde altmış yedi virgül elli beş olarak, brüt kar marjına baktığımızda yüzde kırk üç virgül elli beş olarak görüyoruz. Teknik boyutuna bakacak olursak Yunsa'nın bugün bir atılım yaptığını gördük. Tabii ki Borsa İstanbul'daki pozitif havanın, özellikle İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanmasıyla gelen pozitif havanın devam edip etmeyeceğini yakından takip edeceğiz. Yunsa'nın iki yüz günlük ortalamasının yetmiş seksen ikiden geçtiğini görüyoruz. Değerli arkadaşlar, abone olduğunuz zaman bizler motive oluyoruz. E, sizlerden ricamız abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Tamamen değer yatırımcılığını, firmaları e, kısaca özetleyebilmeyi ve genel şekli, genel şablonu çıkarabilmeye çalışıyoruz. E, yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.